Geldim dedektif.
Hayat öpücüğü vermemiz lazım.
Dedektif hayatta ben girmem.
Sen yapacaksın. Hadi kızım, hadi kızım. İğrenilecek bir durum yok.
Ben...
Emi lanet olsun. Şu lanet hayat öpücüğünü ver. İşte bu. İşte bu.
Ben nanemi şey yapmış, ne yapmışsa.
Bunu yapma.
Adam ağzıma kustu.
Lanet olsun kızım. O neydi öyle?
Dedektif. Adam ağzıma kustu.
Hala hayattayım. Lanet olsun, dudaklarım çilekli kokuyor. Oh. Oh.
Al. Adam ağzıma kustu.
Ağzına tuzlu su mu kustu herif Herman? <laughs>
Suni teneffüsünü yanımdaki stajyer memur Herman yaptı.
Ağzına sağlık Herman.
Son o seninle ilgili mi? Bu olan siyahi Sid mi yoksa?
Evet o.
Ne?
Evet, Olumlu verdim.
Ne oluyor?
Kadrolu kadın mı?